Merhabalar arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra dördüncü ünitemiz olan doğrusal denklemler sorularıyla karşınızdayım. Sorumuza bakalım. Uzunluğu kırk üç santimetre olan bir çubuğun şekil birde olduğu gibi bir kısmı maviye bir kısmı sarıya boyanıyor. Ve çubuk gösterilen yerden kesilerek iki parçaya ayrılıyormuş. Şuradan kesilerek iki parçaya ayrılacakmış. Daha sonra bu çubuklardan sarı olan sağ taraftan dört santim içeri olacak şekilde alt alta hizalanıyor. Ve hem mavi hem sarı çubuk şekil ikide belirtilen yerlerden kesiliyor diyor. Bu kesim işlemi yapıldıktan sonra maviden kalan kısım üç parçaya, sarıdan kalan kısım da iki parçaya ayrılınca son aşamada kesilen her bir parça uzunluğunun eşit olduğu görülüyor diyor. Buna göre şekil birde sarıya boyanan bölümün uzunluğu kaç santimetredir demiş. Hemen isimlendirirsek şöyle, sarı olan kısmın uzunluğuna x, tamamı kırk üç santim idi. Mavi olan kısmın uzunluğunu da, uzunluğuna da kırk üç eksi x der isek. Daha sonra arkadaşlar dört santim her ikisinden de kesildiğine göre şurasına ne kaldı? dört santim çıkartırsam x eksi dört kaldı. Şundan da dört santim çıkartırsam şurasına da şöyle gösterecek olur isem şurasına da dört çıkartırsam otuz dokuz eksi x kalmış oldu. Şimdi ne diyordu bana? Bu işlem yapıldıktan sonra maviden kalan kısım üç parçaya. Yani bunu ne yapacağım? üçe böleceğim. Bir parçanın uzunluğu o zaman ne olmuş olacak arkadaşlar? Hemen şuraya yazalım. otuz dokuz eksi x bölü üç olarak bulunmuş olacak. Şöyle x'i güzel yazalım. Diğeri de e, sarıdan kalan kısımda iki parçaya ayrılınca ikisinin uzunlukları birbirine eşit oluyormuş. Eşittir x eksi dört bölü iki. Buradan sonrasında artık ne yapacağım? Bu, bu parçaların uzunlukları birbirine eşit olduğuna göre ben burada denklemi çözerek x'i bulursam sarının uzunluğunu bulmuş olurum zaten. Hemen içler dışlar çarpımı yapıyorum. Şuradan ne yaparım? iki çarpı otuz dokuz eksi x eşittir. üç ile de x eksi dördü çarpıyorum. üç çarpı x eksi dört. Tek tek ne yapacağım? Parantezin içinde bu ifadelerimi dağıtacağım. üçü de aynı şekilde dağıtıyorum. iki ile otuz dokuzu çarptığım zaman on sekiz, altı, yetmiş sekiz olarak mı bulduk? dokuz kere iki on sekiz elde var. üç kere iki altı, yedi, yetmiş sekiz eksi iki x eşittir üç x eksi on iki. Hemen küçük olan x ne yapıyordu? Büyüğün ayağına gidiyordu. Eksi iki x aldım bu tarafa, otomatikman eksi on iki de bu tarafa geçecek. Şuradan devam edelim artık denklemimizi çözmeye. Şöyle yazacak olursam ne olmuş oldu? Bu taraf on iki bu tarafa gitmiş oldu. Artı on iki olarak geçerse on, yedi, sekiz, dokuz, doksan eşittir. Burası da beş x olmuş oldu. Her tarafı beşe bölecek olursam hemen şöyle üst taraftan devam edeceğim arkadaşlar. X'i ben burada ne olarak bulmuş oldum? on sekiz olarak bulmuş olurum. bir, kırk beş, aynen x eşittir on sekiz olarak bulunur. O da B olarak bulunmuş oldu. Cevabımız B seçeneği. Başka bir soruda görüşmek üzere. Hız kesmeden soruları çözmeye ve bizi takip etmeye devam ediyorsunuz arkadaşlar. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.